Hepinize merhabalar sevgili Başak Burçları, kanalımıza ve yeni bir videomuza hoş geldiniz. İnşallah güzel şeyler çıksın falınızda. Hayırlı şeyler, güzel şeyler, hayatınıza yenilikler getirecek. Evet, fincanınızın böyle çok görünüş itibariyle açılmaya başladığı görünüyor. Ama his olarak bakalım neler var. Hani bazı insanlar görüntüde aslında çok sakin, sanki çok böyle rahatmış gibi gözükür ama içinde neler yanıyordur, neler vardır kim bilir. Büyüklerimizin şu sözü vardır. Küçük dert konuşturur, büyük dert susturur. Büyük derdiniz varsa susuyorsunuzdur muhtemelen. Ya şuradan fincanı açtığımdan beri bir hisse kapıldım ama biraz bekleyeyim dedim. Bir yakınınızın vefatı söz konusuysa, yakın zamanda olmuş ise ya da geleceği yaradan bilir sadece, ya da olacaksa dediğim gibi Allah bilir ama sizin birisinin kaybı ile ilgili çok büyük üzüntünüz ve sanki o kişiye bir şey olursa ya da olmuşsa ve etrafınızda korunaksız kalmış, işte hani diyelim ki çok bağımlı olduğunuz bir yakınınız, onsuz hareket edemeyeceğiniz, işte onsuz yaşayamayacağınızı düşündüğünüz bir yakınınızdan uzaklaşmışsınız, uzaklaşmışsanız ve bunu kader olarak adlandırabilirsek maalesef bu sizi çok büyük depresyona sokmuş ya da işte bu size uyarıcı nitelikte, ilerisi için uyarıcı nitelikte. Bakın hani fincanı açar açmaz kötü bir şey söyledi diye düşünmeyin lütfen. Hissim neyse onu söylüyorum, hislerim neyse. Bu konuda şöyle bir tavsiyede bulunmak isterim. Hayatınızı çok büyük bir şekilde bağladığınız birisi varsa bu sözlerim size şu konuda destek olsun isterim. Hayat sadece işte çok sevdiğimiz, çok bağlı olduğumuz kişilerden ibaret değil. Asıl aşk, asıl sevgi yaratıcıyla olan bağlılığımızın derecesinin, işte Allah'a olan aşktır. Yani hani bu sırf söz olsun diye söylemiyorum. Çünkü dünyaya tek geldik, tek gideceğiz. Bunu böyle düşünün. Bu konuya niçin bu kadar daldım, niye bu kadar uzadı? Büyük bir hayır vardır bunda da. Ama o hüzünlü his içimi kapladığı için geçiş yaptım. Atlayacaktım ama haksızlık olur diye hislerin, çünkü ne görüyorsam onu söylemek zorundayım.
Kabullenemediğiniz, nefesinizi bile kesen, üzüldüğünüz ama tavır, tepki veremediğiniz bir o şey yaşamış olabilir misiniz? Bakın şurayı bir yüz olarak düşünecek olursak, şuradaki bir insanın size yapmış olduğu bir tabiri caizse bir pislik var. Bu pisliğe hayatınızdaki kişiler çok da böyle destek göstermiyor. Yani hayatınızdaki kişiler olsun, önemli değil. İşte çok da mühim değil. Ama bu pislik sizin midenizi bulandıran bir şey. Hani sinek küçüktür, ne derler? Mide bulandırır. Yani işte söylemek istediğim şu. Hayatınızdaki kişinin ya da kişilerin bazen umursamaz oluşu sizi çok üzüyor. Yani diyorsunuz ki benim kadar göremiyor gerçeği, benim kadar geleceği göremiyor. Hisleri kuvvetli değil diye düşünüyorsunuz insanların. Sizin duanız var. Bakın bir kısım başaklar belki bu söylediğim sözle alakaları olmayan kişilerdir. Bir kısım ise dua ettiğinizi, hatta böyle o kişiye ait, böyle o kişi etkilensin diye özellikle kötü niyetle değil, işte o kişi hak ettiğini bulsun diye okuduğunuz dualar olduğunu düşünüyorum. Belki de tek kafaya taktığınız son zamanlarda konu bu olabilir. Bazı meseleleri halletmeye çalışmak. Yani öyle ki birebir artık uğraşmak istiyorsunuz o kişiyle. Diyorsunuz ki cesaretimi topladım. Birebir ben dikleneceğim. Yani o kişiye karşı hesap soracağım. Migreniniz arttı mı bilmiyorum ama ben konuşmamı kesecek şekilde böyle alnıma ağrılar saplandı. Göz kapaklarımı kapattı. Üzerinize ağırlık çökmüş. Kirpiklerinizde iltihaplanma ile ilgili bir uyarı olduğunu söylemek istiyorum. Niçin böyle bir şey olur? Acaba nedeni görmek istemediğiniz şeylerden mi kaynaklanıyor? Yaşadığınız bir üzüntü mü?
Yoksa çok ağladınız ve orada çok mu ıslak kaldı? Çok mu ıslak kaldı? Yani günün uyanık kaldığınız birçok saatinde ya da uyurken gözlerinizin hep ıslak olduğunu görüyorum. Yastığa, yani böyle yastığın bile ıslandığını düşünüyorum. Bana gelen görüntüler bunlar. Keşke çok güzel görüntüler gelse de ben çok güzel görüntüler olduğunu söylesem. Benim kaderim hep böyle diye düşünmeyin. Zira yaratıcıya isyan olarak gelecektir. Şükrederseniz şükrün karşılığını da bulacaksınız. Tavsiyem odur ki şükredin. Şükredenler elbette mükafatını alır. Birinin, yani bir erkek figürünün ailede böyle bir ya da iki kişiyi yanına alıp diğerlerini yalnız bıraktığını düşünüyorsunuz. Bakın yıldız var. Yıldızlar, yıldız şu kısımda birçok yıldız, soru işareti. Şu kısımdaki 3 rakamı var. M harfi var. E harfi var. S. Yani siz hani böyle göstermelik gülümseyeceksiniz. Ama karşınızdaki kişiler çok memnun değil. Bakın şurada oluşan bazı işte isteme, düğün, nişan, söz, böyle hayatınızda, ailenizde gerçekleşecek olan bazı şeylerin aile fertleri tarafından çok böyle onay görmediğini düşünüyorsunuz ve sadece sizin çabalamanız işte birileri için, kardeş için, çocuk için, anne baba için, eş için sadece sizin çabalamanız sizi çok üzmüş. Bu konuda böyle bazen günün belli bir dönem zamanında resim ya çiziyor musunuz? Ya da işte böyle bir şeyler notlar alıp fikirler, ne bileyim bir şeyler mi yazıyorsunuz? Bir şeyler yazdığınızı hissediyorum. Yıldızlarla aranızda bir bağ olduğunu düşünüyorsunuz. Son zamanlarda bu tür işte geceleri size işte rüyanızda ne bileyim ya da yıldızlardan böyle mesaj geldiğini düşünüyorsunuz. Bakın aklınızı kafanızı böyle şeylere çok Meylettirmeyin. Çünkü şeytan ile bu inanç konusunda öyle ince bir bağ var ki bazen o yüzden sorgusuz sualsiz teslim olun derler ya büyüklerimiz. Sorarız yaratıcı nasıldır, nasıl bir görünüşü vardır. Hani çocukken sorardık ya. Sorgusuz sualsiz bağlanmak, sorgusuz sualsiz kabul etmek bazı şeyleri gerekir. Tabii ki Allah-u Teala bizleri dünyayı araştırmaya, sorgulamak için de bu tür görevler de vermiştir. Hani bunlar bizim hakkımız olan şeyler ama bazı noktalarda o ince çizgiyi kaçırırsak aklımızı yitirecek noktaya geliriz. İşte tam bu noktada geceleri çok düşünüyor ve bu düşünmenin de gerçekten tefekkür olduğunu zannedenler varsa o konuda şeytanın kazanma ihtimali çok yüksek. Bakın bu konuyu konuşuyorsak bunda bir hayır vardır. İşte birçok konuda her şey aydınlığa ulaşmışsa arayıp da bulmak istediğiniz nedir? Bu konuda yaratıcı, peygamber, kutsal kitap ve diğer şeyleri kabul edip görevlere odaklanıp insan olmak konusunda gerekli olan şeyler yapılmalıdır. Çok böyle ayrıntıya inip yepyeni şeyler bulacağım, araştıracağım, ispatlayacağım tarzında düşünmek insana bazen aklıyla ilgili oyunlar çıkarır karşısına insanın. O yüzden bu oyunlara da meyledilebilir. Bazen işte bilmeden insanoğlunun zayıf tarafına denk gelir. O yüzden hani tavsiyem odur ki böyle çok hassas noktalarda çok böyle ayrıntıya inmeden kabataslak kabul etmek gerekir. Tabii ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Araştırın, sorun, soruşturun ama yaratıcıyla alakalı çok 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 hassas konularda böyle çok ileriye gitme konusunda bazı insanlara çok bel bağlamayın. Hani ola ki birinden destek görüp yepyeni bir sistem geliştirilmek çok da mantıklı değil. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili Başaklar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.